Bebek polis, bebek işçi, fakir zombi ve zengin zombi evlerinden çok sıkıldıkları için görmüş olduğunuz bu elmas evi, altın evi, zümrüt ve ruby evine sahip olacaklar. Ama bu evler çok pahalı ve çok güzel olduğu için bu çocukları koruyan bir Tepegöz olacak. Değil mi Tepegöz?
Evet, ben çocukları kötülüklerden ve hırsızlardan koruyacağım.
Ama bu evde yaşayan bir bebek vardı. Bu bebek tam bir bebek hırsızdı. Bakalım bebek hırsız bu evleri soyabilecek mi? Haydi arkadaşlar, ben şu anda çok heyecanlıyım. Zengin zombi, bebek işçi, bebek polis. Hadi gidelim bankaya, payımızı vereyim ve bu evlere sahip olalım, tamam mı? Tepegöz sen de bizi koru ama, tamam mı? Hırsızlar falan gelirse onları sen ödeyeceksin.
Tamamdır fakir zombi. Siz demek beni koru, ben de sizi koru koru.
Ya valla ben bunun ne dediğinden anlamıyorum ya. Ama bizim işimize geliyor değil mi arkadaşlar? Baksanıza çok güçseli. Bizi bütün hırsızlardan koyuyor. Biz de burada rahat rahat Minecraft, PUBG falan oynarız. Baksanıza evlere, çok güzel. Aynen öyle fakir zombi. Aynen öyle. Hadi Tepegöz sen bizi kolla, arkamızdan dur. Hadi zengin zombi, bebek işçi, fakir zombi. Gidelim bankaya ve bu evlere sahip olalım. Ablacım kolay gelsin. Biz şu arkamızda görmüş olduğunuz evler var ya, onları her birini satın alacağız. Şöyle de bilgisayardan hallettim. Tamamdır çocuklar. Hoş geldiniz. Hı? Bu da kim lan böyle? Şöyle çıkalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Fikret bu ne böyle ya? Çok korkunç, baksana bir. Ya kızım ne diyorsun sen ya? Ne canavarından ne tepe gözünden bahsediyorsun? Şöyle çıkalım bir. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Abi vallahi beni affet. Ben bir şey yapmadım. Lütfen beni bağışla. Lan çocuklar bu kim lan böyle? Niye getirdiniz bunu?
Benden korkma. Ben iyi biriyim. Eğer korkarsan ben çok üzülürüm.
Çocuklar ne diyor lan bu? Doğru mu söylüyor? Valla doğru söylüyor abi. Ondan korkma, o çok iyi birisi. Bizi hırsızlardan koruyacak. Hadi sen bize evleyiver. Tamam tamam hadi o zaman. Kardeşim bak, bu ev senin olacak. Sen mavisin tamam mı? Polise benziyorsun. Bu ev senin. Fakir zombi. Bu ev de senin tamam mı canım benim? Bu da senin. Bak kaskınla çok uyumlu. Sana da vallahi ne düşüyor? Sana da bu ev düşüyor. Bak tişörtün de ayrı renk tamam mı canım benim? <laughs> Hadi evlere gidin dağılın. Ben de sizin işlemlerinizi halledeyim. Oley be arkadaşlar, oley, yaşasın, artık bir evimiz oldu. Hadi herkes evlerine dağılsın. Hadi sen de nöbet tut Tepegöz, tamam mı? Kimse bizi öldürmesin ve hırsızlık yapmasın. Ben şöyle evime gideyim, birazcık şaşırdım ya. Şu ev benimdi değil mi? Of be, yaşasın, tam bir zengin zombi evi, yaşasın. Şöyle kapımızı da açalım ve içeri giyeyim. Vay be, arabama bak. Altta da garajım var galiba. Burada yemeğimi yapar, burada videomu çeker, burada uyuyum, burada da oyuncaklarla oynayayım. Baksanıza zaten benim evime kimse giyemez. Kameralar da var. Şöyle gireyim. Garajıma da bakayım şöyle. Of be, garajıma bak, çok güzel. Burada bir tane kasa var. Galiba şifresi 1 2 3 4 olmalı. Oha, gerçekten 1 2 3 4'müş. İçinde de elmaslar var. Bakalım arabama.
Of be arkadaşlar, arabama bakın ya, gerçekten çok güzelmiş. Neyse gideyim de birazcık oyuncaklarla oyun oynayayım. Sonra yatağa uyurum. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben de gidiyorum. Artık sonunda o kadar çalıştım. Bebek işçi olarak ve sonunda bu evi alabilmeyi başardım. Yaşasın be. Şöyle kapısını açalım. Vay be, kapıya bak, gerçekten çok güzelmiş. Şöyle girelim. Kapımızı da kapatalım. Şöyle süs eşyalarım da var. Şurada oyuncaklar var. Of be, çok güzelmiş gerçekten. Şuraya bakalım. Of be, altınlarım bile var burada. Burada kola içerim. Burada yemekler yaparım. Gerçekten çok güzelmiş. Neyse birazcık uyuyayım. Artık sonunda evimi de alabilmeyi başardım. Yaşasın. Haydi arkadaşım sen de kendine iyi bak. Sen de gidersin evine. Beraber sonra PUBG oynayız, tamam mı? Bilgisayardan internete girmeyi unutma. Hadi Tepegöz sana da kolay gelsin. Of be, şu evime bak, çok güzel. Tam bir zümrüt ev ya, fıstık gibi. Şöyle içini açalım. Oy oy oy, şu içine bak ya, gerçekten çok güzel. Burada yemeğimi yapayım. Of be, bir de pasta varmış. Burada oyuncak oynarım. İşte tam istediğim şey. Burada da şimdi bilgisayardan bebek polisle internetten oyun oynayacağız. Şöyle oturayım ve bebek polisi bekleyeyim. Tepegöz sen de burada dur, tamam mı? Bizi koru lütfen bak, evler çok güzel. Evlerin içinde çok güzel aletler var. Bak bunları eğer hırsızlık yaparlarsa gerçekten biteriz, tamam mı?
Tamam tamam, sen hiç merak etme.
Tamamdır, ben sana güveniyorum, hadi. Ben de şimdi evime gideyim. Of be, elmas ev be, yaşasın. Fıstık gibi evim var. Şöyle kapısını da açalım. Şöyle şurayı da kapatalım. Of be of, patates var, havuç var. Of be, burada da kasalarım var. Kasalarım da böyle şifreli. Kimse çözemez. Tamamdır, yatağım da var. Of be, buradaki silahlara bakın ya. Hatta şu silahı alacağım şöyle. Tamamdır, şu silahla arkadaşım fakir zombiyle şimdi PlayStation oynayacağız. PUBG oynayacağız. Şöyle de oturayım ve oyunumuza başlayalım.
Tamam. Şimdi çocukların hepsi evine dağıldı. Ben de o zaman birazcık bunları koruyayım. Şöyle köşeye geçeyim. Şurada hırsızlar gelmemesi için nöbet tutayım.
Of ya of! Bir tane yatağım var. Başka hiçbir şeyim yok. Hemen gidip hırsızlık yapmam lazım ya. Hı? Burada da polis arabası var. Umarım polisler beni görmez ya. Şurada böyle elmastan ev mi görüyorum ben? Burada altından ev, yanında zümrüt ev var. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ben rüya görmüyorum değil mi? Tekrardan bakayım. Gerçekten elmas ev görüyorum ya. Ulan gerçekten bu evden çok sıkıldım ya. Ulan böyle elma yiye yiye var ya. Karnım ağrıdı, bağırsaklarım düğülendi ya. Artık bu evden bıktım. Şimdi gideceğim, o evleri soyacağım. Hı? Orada birisi var lan. O kim öyle? Anneciğim çok korkunç. Şunun tipine bakın ya. Tek göz. Tam bir salağa benziyor. Şunun tipine bakın. Neyse ona çaktırmadan gideceğim, hırsızlık yapacağım. Bakalım. Tamam, polisler burada değil. Şöyle yavaş yavaş gidelim. İlk başta şundan başlayacağım. Ruby'den başlayacağım. Sonra Zümrüt'e geçeceğim. Ama bu Tepegöz müdür nedir? Eğer o beni görürse gerçekten beni öldürür ya. Şöyle yavaşça bakalım.
Anneciğim orada bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gerçekten çok korkunç. Şimdi ona gözükmemek için ağaçların arkasından geçeceğim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Heh. Şöyle şuradan gidelim, görmez. Hem burada yeşillik var, ot falan var, bu bizi görmez. Baksanıza tipine ya. Aynı tam bir salağa benziyor. <laughs> Neyse devam edelim. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Heh, şimdi buranın içine girmeye çalışacağım. Burada da polisler var ya, bankayı koruyor. Umarım bunlar da görmez. Baksana kız da muhabbet ediyor. Kızı tavlamaya çalışıyor. Şunun tipine bakın. Neyse bu görmeden hemen şuraya gireyim böyle. Şöyle kapımızı açalım. Heh, şöyle girelim. Burada kim uyuyor lan? Bu kim böyle?
Gidin lan evimden, gidin. Hırsızlar, pissiz hırsızlar sizi.
Allah Allah ya. Of of of. Ulan bu rüyasında hırsızları görüyor galiba, beni gördü. Hissetti. Neyse bu hemen görmeden bütün oyuncaklarını çalacağım. Şunu kız kardeşime veririm. Bununla kendim oynarım. Bu domuzu da alırım. Oh güzel güzel. Bunu da alırım. Havuzda bununla da oynarım. Tamam, bunları aldım. Of be, şu kameraya bakın ya. Efsane bir kamera, efsane. 1080p kesin çekiyordur. Tamam, bunu da aldım. Uf be, pastaya bak. Şimdi pastayı da alacağım. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Burada bir tane araba var. Burada araba falan yok lan. Burada kamera varmış. Kaç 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 kaç. Şöyle kameradan aşağı inelim. Of be. Ama neyse ya, buradan zaten hemen gideceğim. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Neyse. Burada bir tane garaj var. Burada da bir tane kasa var. Kasanın şifresi nedir ya? Allah, kesin bu zengin zombi beyinsize benziyor. O yüzden şifre kesin 1 2 3'tür. Şöyle deneyelim. 1 2 3 4. <laughs> Gerçekten 1 2 3'müş ya. Allah Allah Allah. Of be, elmaslarımıza bak. Yanlışlıkla attım lan. Tekrar alayım şunu. Tamam, şuradan da of of of. Ulan var ya, arabaya bak ya. Şimdi bu arabayı da alacağım. Gel lan buraya araba. Tamam, bunu da aldım. Şimdi buradan çıkma vakti. Şöyle yavaşça çaktırmadan çıkalım.
Ha? Ne oluyor lan orada?
Dur, sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bak şu anda görüyorum kanalıma abone değilsin. Hadi ya, bir abone ol, bir de videoyu beğen, tamamdır.
Şöyle yürüyeyim de hırsız filan gelmemiştir İnşallah. Şöyle sağa bakayım, sola bakayım. Allah Allah ya. Galiba yanlış gördüm. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeyim. Çok da uykum geldi ya. Şurada birazcık kestireyim bari.
Şöyle çaktırmadan bakalım. Umarım uyumuştur Tepegöz ya. Gerçekten uyumuş ya. Ben size dedim ya. Tam bir salak bu salak. Bu mu korumalık yapacak? Boy var, cüsse var, kalıp var ama hiçbir işe yaramaz. Şöyle buraya da bakalım. Tamam, bankadakiler de eve gitmiş.
Şimdi sıra bunda. Şimdi gel. Şöyle açalım kapıyı. Tamamdır. Burası da açıldı. <laughs> Bu uyumamış lan. İnşallah beni yakalamaz ya. Şöyle yavaş yavaş girelim.
Ya bebek polis bir adamı öldüremedin ya. Of ya. Şimdi tekrar başka maça gireceğiz tamam mı? O adamı öldür kesin.
Tamam ya tamam, bu beni kesin duymaz ya. Of. Ama şuraya gelirsem beni görebilir. O yüzden buradaki eşyaları alamayacağım. Ama burada bir tane sandık var. Şöyle sandığımızı açalım. Of of of. Zümrüte bakın, zümrüte, yaşasın be. Ulan fakir zombi. Ne kadar safsın ya. Burada oyun oynuyor, arkada ben hırsızlık yapıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi yavaş yavaş buradan da çıkalım. Bu oyun oynamaya devam etsin. Şimdi yavaş yavaş çıkalım şöyle. Oo, yağmur da yağmaya başlamış. Umarım yağmurdan dolayı Tepegöz kalkmaz ya. Hemen şimdi buraya gideceğim. Bunu da direkt soyacağım şöyle. Şöyle girelim. Hı, bu kim lan böyle? Fakir işçi değil mi ya? Şunun tipine bakın.
Benim hiç abim olmadı biliyor musun baba?
Galiba bu rüyasında konuşuyor. Ulan bunu uyandırmamam lazım. İşte şöyle kapıyı da kapatalım da. Böyle yağmur sesi falan bunu kaldırmasın. Hemen buradaki eşyaları alayım. Of be, Coca-Cola kutusu var burada. Hemen şöyle alayım. Şimdi buraya bakalım. Of of of, şunlara bak ya. Burada ne kadar altın var böyle. Şu altınları da şöyle alalım. Tamam, altınları da aldık. Tamam, zaten bundaki bütün eşyaları aldım. Şimdi son elmas eve geldik. Şöyle dikkatli dikkatli gidelim. İnşallah kalkmaz ya Tepegöz. Eğer kalkarsa şöyle yanına biraz gidelim. Kalkarsa gerçekten sıkıntı.
Dostlar bana 8 tane öküz yeter. Ben anca doyarım.
Of ya, hemen bu Tepegöz uyanmadan gidip bebek polisin evini çalmam lazım. Hırsızlık yapmam lazım. Hazır bu burada uyuyor. Şimdi gideceğim, elmas evi çalacağım. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şöyle kapımızı da açalım. Tamam. Görünürde bebek polis yok. Umarım bebek polis hala orada değildir. <laughs> Şöyle yavaş yavaş girelim içeri. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Ha? Sen de kimsin lan? Ulan hırsız bebek. Ulan sen şimdi görürsün. Nerede lan silahım? Verin lan silahımı bana. Ulan sen benim evime nasıl böyle girersin? Şimdi vurayım mı kafana seni? Tepegöz kalk. Hırsız geldi bize, hırsız.
Ha? Hırsız mı? Sen şimdi görürsün lan, gel buraya.
Tepegöz abi lütfen bir şey yapma bana.
Tamamdır arkadaşlar, size çok teşekkür ederiz. Tam tamına 5 gündür bebek hırsızı yakalamak istiyorduk.
Ulan ben bir hafta yatıp çıkacağım hapishaneden. Ben bir hapishaneden çıkayım, siz şimdi göreceksiniz bebek polis.
Ya he he ya.
Aynen aynen.
Sen öyle düşün ya. Hapishaneden çıkacakmış da gelip bizi soyacakmış. Vallahi kardeşim rüyanda görürsün en fazla. Bizi soyamazsın sen, tamam mı? Fakir zombi doğruyu söylüyor. Sen bizi hiçbir zaman soyamazsın.
Karışmayın bana ne? Siz şimdi göreceksiniz. Hapishaneden çıkayım, sizi nasıl tekrardan soyuyorum görün.
Hadi fazla konuşma, gidiyoruz hapishaneye.
Tamamdır. Hırsızı da yakaladık. Tepegöz, her şey senin sayendeydi kardeşim, sağ olasın. Sen dev mevsin ama kalbin var ya ekmek gibi yumuşacık pufuduk. Takipçilerden bir şey istiyor musun? Söyle burada.
Vallahi arkadaşlar videoyu beğenip Kanala abone olabilirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ha bir de bildirimleri açarsanız daha güzel olur. Kendinize iyi bakın. Bu güzel ağzımla, dudaklarımla sizi öpüyorum. Bay bay. Mua.